Şimdi üçüncü yıl pastamızı keseceğiz. Evet. Kay. Pasta keseceğiz. O öndeki Aslı değil mi? Vallahi helal olsun. Organizasyon ondan soruluyor. Üç yıl önce bugün e, Osmaniye'den buraya dört arkadaş geldiler. Sosyal medya üzerinden haberleştik. Benim telefonumu bulmuş arkadaşlar. E, beni ziyarete geldiler. Biz de Andırın'da her gelen misafirimizi bu kışla bahçesine getiririz. Burada arkadaşlarla tanışırken bir arkadaşın işte T R T'den ihraç, bir arkadaşın da Anadolu Ajansı'ndan ihraç olduğunu öğrendiğimde arkadaşlardan şöyle bir fikir geldi. Biraz hep gittiğimiz yerlerde resim falan çektiler. Arkadaşlar dediler ki ya televizyon canlarda ya biz bir şey yapalım. Yani bu K H K için bir e, yani görsel bir şey yapalım, işte bu ana e, bir şeyler anlattık, konuşuyorduk. Bunları tarihe mal edelim falan diye e, söylediler. Arkasından e, bu fikir hemen orada sıcak geldi bize. O arada da platformu yeni kurmuştuk. Haluk Hocam'la haberleştik. Hal tabii tabii Haluk Hocam'la, evet, sesli bir şekilde.
Hemen orada aradınız değil mi hocam? Sesli bir şekilde.
Bir de arkadaşlar Haluk Hocam'la da görüşmek istiyordu. Hem onlara randevu aldım. Sanırım iki gün sonrasına randevu aldık. Yani bir şekilde aslında e, K H K T V fikrinin olgunlaşması burada netleşti.
Nerede? Burada çınar ağaçlarının altında değil mi?
Evet, çınar altında. Yani bu ağaçlar herhalde yüz yüz elli yıllık ağaçlar. E, Andırın'ın böyle bir şey oldu, bizim için bir anısı oldu. K H K T V bugün işte e, elli yedi bin abonesi olan, e, videoları en az on bin izlenen, milyonlarca izleyicisiyle buluşan bir insan hakları e, kanalı haline dönüştü.
Evet.
Gerçekten evet, Maraş'ın küçücük Andırın ilçesinde bu fikir ortaya atıldı.
Andırın'da, Maraş'ın Andırın ilçesinde değil mi? Burada bu fikir.
Sonrasında da tüm arkadaşlarımız bu fikri sahiplendiler. Bugün eğer K H K T V bu kadar büyüdüyse, bu kadar toplumsal bir e, yeri varsa toplumda, bu e, burayla alakalı oldu herhalde. <laughs> Bizim için çok anlamlı. Aynen bu noktadaydı. Yani burada oturmuştuk arkadaşlarla.
K H K T V kurulduğu dönemde e, hak ihlallerinin duyurulabileceği mecralar çok sınırlıydı. E, bütün alanların e, sınırlı olduğu bir dönemde gür bir ses olarak çıktı. Biz de e, sesimizin duyurulamadığı bir dönemde K H K T V'ye ses vermiş olduk. K H K'lıların sesini duyurmuş olduk. E, çok önemli bir başlangıç oldu. Nice üç yıllara diyorum.
Evet, teşekkür.
Gelsin.
Hepsi o hikaye.
Falan filan da demeyin. Evet. Ya şimdi demeyin, falan filan da demeyin, olur mu?
Bir şey yok ya.
Aha, olur. Gelsin, bize gelmiyor.
Ee, gerçekten beni hayatımda en heyecanlandıran projelerden biri oldu. Hiç aklımda olmayan, bir gün e, böyle bir işin parçası olabileceğimi hiç düşünmemiştim. Benim için e, önemli bir tecrübe oldu. E, zevkle takip ediyorum K H K T V'yi. Arkadaşlarımı da yönlendiriyorum. Elinize emeğinize sağlık, muhteşem bir iş çıkarıyorsunuz.
K H K T V'nin göstermiş olduğu çabadan dolayı emeklerine çok teşekkür ediyoruz. Ee, bizim sesimize ses oluyor. İyi ki varsınız K H K T V.
Ben K H K T V'ye konuşanlardan bir tanesiyim ve üçüncü yılında onları tebrik ediyorum. Umarım yaşları daha güzel ve nice yıllara ulaşır. E, hukuksuzluğun duyurulması noktasında çok etkili olduğunu düşünüyorum ben. E, kendilerine teşekkür ediyorum söz verdikleri için ve pek çok K H K'lının da sesine ses oldukları için. E, muhakkak ki K H K T V artık çok daha farklı boyutlarıyla ilerleyecek olan bir televizyon kanalına dönüşmüş olacak. E, şimdiden yolları açık olsun.
K H K T V e, insanların yaşamış oldukları hak mahrumiyetini e, tarihe not düşme açısından e, büyük bir görev üstlenmiştir. E, yayında, çekimde ve e, kuruluşunda emeği geçen tüm arkadaşlara çok teşekkür ediyorum.
K H K T V'yi kurunca aslında K H K platformunun hem kuruluşuna hizmet etti, hem bir de K H K T V'deki yayınlar e, insanlara biraz moral oldu. E, K H K T V'de sadece biz dram anlatmadık, aynı zamanda K H K meselesinin nasıl çözüleceğine dair Türkiye'deki e, sorunlar, yaşanan sorunları da anlattığımız için aslında K H K'lılara müthiş bir şekilde moral, motivasyon kaynağı oldu. O anlamıyla paralel bir büyüme oluştu. Adı K H K T V olsa da Türkiye'deki tüm hak ihlalleri, ekoloji ihlalleri, kadın hakları ihlalleri, bunların hepsini gündemine alan bir kanal e, diye düşünüyorum ben. E, ona...
Hiçbir ayrımcılık var mı bu kanalda?
Hayır, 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 hayır.
Mesela ırk, renk, din, dil.
Ermeni, Ermeni meselesiyle alakalı yayın yapılmıştır. İşte L G B T haklarıyla, Alevilerle ilgili, Kürt sorunun demokratik çözümüyle ilgili, ekolojiyle ilgili, kadın haklarıyla ilgili, yani Türkiye'de yaşanan ekonomiyle alakalı her türlü konuda K H K T V'de herkese yer veriliyor. Bu gündem haline getiriliyor. Yani demokratik bir Türkiye'nin inşası konusunda aslında K H K T V önemli bir araç. O nedenle e, vicdan sahibi insanların K H K T V'ye daha çok sahip çıkması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi üçüncü yıl pastamızı keseceğiz. Evet. K